İmam Rabbani Kusuru buyuruyor ki, senin tarikat dersi alman var ya, onunla Mevla'ya yönelmen var ya, ha sen tarikat dersini aldın, rabıtayla, zikrullah ile Mevla'ya yöneldin ya, işte bu diyor, bu diyor, bunu, bu, bunu ben size anlatamam. Değil Çarşamba'nın, değil İstanbul'un, değil Türkiye'nin, Avrupa'nın, Asya'nın, tüm dünyanın nimetleri. Bu tarikat dersine göre damla. Tarikat dersin okyanus. Tüm dünyanın nimetleri damla, tarikat dersin okyanus. Rabıta-i Şerife okyanus, zikrullah okyanus, hazine, hazine. İnsan o hazineyi muhafaza etmeli. Onu zayi etmemeli. Onu, onu bedavadan harcamamalı. Şu ucuz dünyaya, fani dünyaya, adi zevklere aldanarak insan bu hazinesini harcamamalı, muhafaza etmeli. Ya Rabbi yardım eyle.